Atatürk'ün bilinmeyen bir yazısı. Burada ele aldığım yazı, Atatürk'ün bilinen bir mektubunda bulunan, bilinmeyen bir bölüm. Nasıl böyle bir durumun meydana geldiğini ve benim nasıl fark ettiğimi açıklamadan önce, mektubun yazıldığı kişi olan Corinne Hanım'ın ilginç yaşam öyküsünü anlatmalıyım. 19. yüzyıl ortalarında, İtalyan kökenli Gregoire, Cenova'dan, ailesiyle birlikte İstanbul'a gelmiş ve sarayda tercümanlıkla görevlendirilmiş. Sonradan Osmanlı uyruğuna geçmiş ve tercüman lakabını almış. Bu lakap zamanla Tergiman'a dönüşmüş. Gregoire'ın üçüncü oğlu Luigi, tıbbiyeyi bitirmiş, askeri hekim olarak yıllarca ülkemize hizmet etmiş. İleri yaşında kendisine paşa unvanını vermişler, ismini de İsmet şeklinde değiştirmişler. Doktor Luigi Tergiman ile, soyu Mısır Hıdivlerinden gelen eşi Adele'nin iki kız ve bir oğulları olmuş. Büyük kızları Corinne daha çocukken, ileri bir müzik yeteneği gösterince, babası onu eğitimi için Paris'e göndermiş. Orada, konservatuvarda piyano ve şan bölümlerini başarıyla tamamlarken, zengin bir kültür birikimi de kazanmış. İstanbul'a döndüğünde, ailesinin Harbiye'deki evinde, her cumartesi müzikli, şiirli salon toplantıları düzenlemeye başlamış. Bu toplantılar, İstanbul'un edebiyat ve müziği seven çevrelerinde yaygın ün kazanmış. Corinne, evleri yakınında bulunan harp okulunda ders vermekte olan Kurmay Yüzbaşı Ömer Lütfü ile, mahallenin fırınında alışveriş yaparken tanışmış ve birbirini seven iki genç, 1910 yılında evlenmiş. Ömer Lütfü, Harbiye'de öğrenciyken, Mustafa Kemal'in yakın arkadaşıymış. Atatürk, 1909'da 31 Mart isyanını bastırmak üzere Hareket Ordusu'nun Kurmay Başkanı olarak İstanbul'a geldiğinde kentte bir ay kadar kalmış. Bu süre içinde arkadaşı ve Corinne'nin nişanlısı Ömer Lütfü ile birlikte, tergimanların salon toplantılarına katılmış. Corinne ve ailesiyle tanışmış, onların Batı yaşam biçimini temsil eden evinde edebiyat ve müzik başta olmak üzere, her konuda konuşabilmekten hoşlanmış ve daha sonra, hemen her İstanbul'a gelişinde, aileyi ziyaret etmiş. Böylece başlayan dostluk, 1912'de Balkan Savaşı'nda, Yüzbaşı Ömer Lütfi'nin şehit olmasından sonra, Atatürk'ün, İstanbul'dayken yaptığı ziyaretlerle devam etmiş ve bu dönemde Atatürk, Corinne'den ileri Fransızca dersleri almış, 1913 yılının Kasım ayında, askeri ataşe göreviyle Sofya'ya gittiğinde de, Corinne'le Fransızca mektuplaşmaya başlamış ve bu mektuplaşma aralıklarla 1917 yılına kadar sürmüş. Bu 4 yıl içinde Atatürk'ün Corinne'le Lütfü'ye 15 mektup ve 5 kart gönderdiği bilinmektedir. Bu mektupların büyük bölümü Peyami Safa tarafından Türkçe'ye çevrilerek, 1954 yılında Milliyet Gazetesi'nde yayımlandı. Aynı çeviriler daha sonra başka kitaplarda da yer aldı. Son defa, Corinne'in kardeşi Edith'in, ya da Müslümanlığı kabul ettikten sonra aldığı isimle Edibe'nin kızı olan Melda Özverim, bir belgesel kitapta hem teyzesinin ilginç yaşam öyküsünü geniş biçimde anlattı, hem de ailesinin tek mirasçısı olarak kendisine kalan mektup ve kartların tümünü, Fransızca asıllarıyla birlikte, kamuoyunun ilgisine sundu. Böyle uzun bir girişten sonra şimdi babamın yanlış yakalama huyunun bende de sürdüğünü gösteren sonuca geliyorum. Melda Özverim'in kitabı ilk çıktığında, teyzesinin öyküsünü ve Atatürk'ün mektuplarının çevirilerini hayranlıkla okumuştum. Geçenlerde kitaplığımı düzeltirken, kitap tekrar karşıma çıktı. Düşünmeden elime aldım ve açtım. Mektupların Fransızca asıllarının yazılı olduğu bölüme rastlamıştım. İlk gözüme çarpan mektubu okumaya başladım. Ve birden, Türkçe çevirilerde görmediğim bir bölümle karşılaşmış olduğumu fark ettim. Kontrol edince de gözlemimin doğru olduğunu anladım. Mektup, Çanakkale Savaşları sırasında 20 Temmuz 1915'te, Maydos karargahından yazılmış ve 19. Tümen Komutanı, Kolonel Mustafa Kemal imzasını taşıyor. Mektubun bir yerinde Atatürk, cephede nasıl bir yaşam sürdürdüklerini anlatırken, Peyami Safa'nın çevirisiyle şunları söylüyor. Burada hayat o kadar sakin değil. Gece gündüz, her gün çeşitli toplardan atılan şarapneller ve diğer mermiler başlarımızın üstünde patlamaktan hali kalmıyor. Kurşunlar vızıldıyor ve bomba gürültüleri toplarınkine karışıyor. Gerçekten bir cehennem hayatı yaşıyoruz. Çok şükür, askerlerim pek cesur ve düşmandan daha mukavemetlidirler. Bundan başka hususi inançları, çok defa ölüme sevk eden emirlerimi yerine getirmelerini çok kolaylaştırıyor. Filhakika onlara göre iki semavi netice mümkün. Ya gazi ya da şehit olmak. Bu sonuncusu nedir bilir misiniz? Dosdoğru cennete gitmek. Orada, Allah'ın en güzel kadınları, hurileri onları karşılayacak ve ebediyen onların arzusuna tabi olacaklar. Yüce Saadet. Sizin mantıki nasihatlerinizi beklerken, şimdiki hadiseler yüzünden kazandığım sert karakteri yumuşatacak zamanları etüt etmeye ve böylece ümit ederim ki hayatın hoş ve iyi taraflarını hissedecek hale gelmeye karar verdim.
Buraya kadar çeviriyi olduğu gibi aldım. Son iki paragraf arka arkaya okunduğunda, arada bir uyuşmazlık olduğu, sanki mektuptaki başka bir bölümün atlanmış olduğu izlenimi uyanıyor. Gerçekten mektubun Fransızca aslında YÜce Saadet diye biten paragraftan sonra aşağıdaki paragraflar, benim çevirimle geliyor. Görüyorsunuz ya madam, benim insanlarım, şehit olmayı ararken de budalaca davranmıyorlar. Peygamberimiz ne kadar bilgeymiş. İnsanların gerçek arzularını ne kadar iyi biliyormuş. Bana gelince, çok yazık ki, bu inanmış insanların Allah vergisi nitelikleri bende yok. Ama bu nitelikleri desteklemeyi de hiç ihmal etmiyorum. Çok garip bulduğum bir şey var. Erkeklere huriler ve başka güzel eğlenceler vaat eden Hazreti Muhammed, kadınlar için hiçbir taahhüde girmiyor. Bu duruma göre ölümden sonra erkekler, cennetteki kadınlara sahip olarak hoş vakit geçirirlerken, kadınların dayanılmaz bir hale düşecekleri anlaşılıyor. Öyle değil mi? Gördüğünüz gibi madam, dağdağlı ve kanlı bir yaşama alıştıktan sonra da insan, cennet ve cehennemden söz etmek ve hatta Yüce Tanrı'yı bile eleştirmek için zaman bulabiliyor. Madam, eğer Tanrımızı eleştirerek günaha girmemi önlemek isterseniz, çarpışmalar dışında kalan zamanımı hangi meşgaleyle geçirebileceğim konusunda lütfen bana yol gösteriniz. Peyami Safa'nın çevirisinde, bu paragrafların niçin bulunmadığını bilmiyorum. Belki yanlış anlamalara yol açmasından korkmuştur. Ama bence bu bölüm çok ilginç. Gece gündüz ölüm karşısındayken bile, genç Mustafa Kemal'in duygularını aklının ötesine geçirmediğini ve bu tutumunu şakacı bir üslupla belirtirken, kutsal inançlara saygılı olmaya da dikkat ettiğini gösteriyor.